Forza Horizon'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Doğukan. Altımızda güzel bir Porsche Spyder var. Ne yapmaya gidiyoruz? Şöyle göstereyim aracı. Şato almaya gidiyoruz arkadaşlar. Sizi aracın sesiyle baş başa bırakıyorum. Evet. Kaleye geldik. Hadi kaleyi satın alalım. Atıf Bey, kale sever misiniz?
Ee, olabilir, neden olmasın yani. Kaç artı bir olura bağlı.
Şimdi ya arkadaşlar şöyle diyor, on milyon kredi istiyor benden de ya. Hadi ya, verdim on milyon, Allah belamızı vermesin ya.
Then I dub you Lord of Bamborough Castle.
Para böyle bir şey.
Well, legal custodian, actually.
Para böyle bir şey. Şimdi diyeceksiniz
Elinin
Don't get any
bu on
kiri.
ideas.
milyon kredi nasıl yaptı? Sen bu kadar parayı nasıl yapıyorsun? Nasıl şato yapabiliyorsun derseniz arkadaşlar, onu da size şöyle anlatacağım. Oyunda para kasmanın çok çok kolay bir yolu var. Şimdi oyunda hızlı para kazanmanın çok güzel yolları var. Birçoğunuz buraya bakmıyor. Burası neresi arkadaşlar? E S C'ye basıp ana ekrana geliyorsunuz. Horizon yaşamından ileti merkezine geliyorsunuz ve hediyeler kısmına geliyorsunuz. İşte buraya geldiğiniz zaman burada bir dünya hediye var. Buradaki çarkları çevirerek buradan güzel ödüller kazanabilirsiniz. Tabii ben şimdi on milyon lira verdim. Bir mekan satın aldım ya. Oyun bana hediye çarkı veriyor. Şimdi çevirelim çarkları. Bakalım ne çıkacak. Evet, geliyor. Ah, Lambon vardı. Bere çıktı. otuz bin kredi ve yüz yetmiş beş bin kredi. Bu şekilde çarkları çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ford Escort Nova. Nova bu arada bende var. iki yüz elli bin kredi daha geldi. Bak neydi? Bu araçla ne yapmak istersiniz? Zaten garajımda bir Nova olduğu için otomatik ikinciyi almıyor. İstersem hemen anında yüz kırk beş yüz kırk sekiz bin kredi satabilirim ya da garaja ekleyebilirim. Ben aracı satmaktan tercih ettim. Geliyor. Scirocco'yu kaçırdık arkadaşlar. Olsun. Devam edelim. Oğlum buradan bizi yasal bahisten almasınlar Atıf. Ne diyorsun?
Almazlar canım. Oyun içi zaten, bir şey olmaz.
Evet, Clio F E de olduğu için hemen satalım dedik. Geldi. Ayakkabı Ford Fiesta. Devam ediyoruz. Buradan sonra size garajımı göstereceğim. Devam ettim. Sarı motor cılgıntı geç. Evet, gene üç beş kuruş para aldık. Devam ediyoruz gençler. Son bir. Oo. Subaru V R X aldık. Güzel.
Ee, tamam. Bir de diğer şans çarkı var arkadaşlar. Yani bir süper var, bir şans var. Süperde iki çeviriyorsunuz. Bunda tek çeviriyorsunuz. Tişört geldi. Çevirdim. elli bin kredi geldi. Güzel. Çevirdim. Kıyafet geldi. Bir daha çevirdim. iki bin kredi geldi. Bakın iki dakikada neredeyse iki milyon para yaptık. Yani burada dört yüz, beş yüz, on milyon, beş milyon gibi şeyler de var. Sizi yeni unutulmuş araç özelliği verdi bakın. Eğer haritada bu şekilde bir yer görüyorsanız burada unutulmuş araç vardır. Buraya gidip unutulmuş aracı bulabilirsiniz. Onu size ben başka videoda göstereceğim. Önce eve girelim. Size göstermek istediğim bir şey daha var. Ya bir insan evi olur, bir kalesi olur mu ya? Bizim kalemiz de var. Size garajımı göstermek istiyorum. Naçizane bir garaj. Atıf Bey, garajım için ne düşünürsünüz? Sence kaç tane araç vardır?
Minimum, minimum araç sayın yetmiş yedi.
Adet olarak saymayı bilmiyorum. Ama şöyle göstereyim. Ben susuyorum. Sadece izlemenizi istiyorum. Böyle güzel müzik editlerim.
Evet arkadaşlar, size böylelikle araçlarımı da göstermiş oldum. Hangi araç videosunu istiyorsunuz? Size sıfır dört yüzde çekebilirim. Yani dört yüz metre hızını da çekebilirim. Otobanda da yarışabilirim. Şimdi sizi biraz Porsche ile baş başa bırakıyorum ve Porsche'nin süresini görmeye gidiyoruz. Hazır mısınız? Hemen yarış noktasını seçelim. Neredeydi o drag pistimiz bizim? Ha, şurada. Ya nasıl çılgın bir arabasın. İkinci testte bile patinaj çekiyor ya. Bu arada dokuz bin yüz dokuz hızlı refleks patlatıyor.
Evet, Porsche'nin sıfır dört hazır mıyız gençler? Elimdeki en iyi araç değil ama bence gayet iyiydi. Abone olmayı unutmayın. Hangi araba istiyorsanız o araçta size videolar çekerim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.